Kocaeli Valisi Seddar Yavuz on dört Mayıs Çiftçiler Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. İşte Vali Yavuz'un o mesajı. Tarım ülkemizin ana kaynaklarındandır. Gıda ihtiyaçlarının karşılanması bakımından tarımın diğer sektörlere oranla gelişme sürecinde birincil olarak desteklenmesi elzemdir. Çünkü tarımsal bağımsızlığın sağlanmaması diğer sektörlerin de gelişimini yavaşlatacak, ham madde imkanlarının azalmasına yol açacaktır. Tarım ve hayvancılık üretiminin her kademesinde çalışan vefakar çiftçilerimizin üretim ve verimliliğinin arttırılması, yaşam şartlarının yükseltilmesi, ürettikleri ürünlerin pazarlara ulaştırılması, ülkemizin ve bölgemizin tarım ve hayvancılığının kalkınmasında yüksek öneme sahiptir. İlimizde tarıma, hayvancılığa, kısacası çiftçiye yönelik yatırımları destekleyici çalışmalarımız artarak devam etmektedir. Geçimini topraktan sağlayan, topraktan aldığı ürüne değer katarak onu bizlere ulaştıran çiftçilerimizin emeği kutsaldır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, kılıç ve saban bu ikilinin birincisi her zaman ikincisine mağlup olmuştur diyerek tarımın önemine işaret etmiştir. Aynı zamanda Türk köylüsü ve çiftçisini milletin efendisi olarak tanımlamış, milli ekonominin temeli ziyarettir diyerek cefakar çiftçilerimizin ülke kalkınmasındaki ve toplum içerisindeki yeri ve önemini belirtmiştir. Bu vesileyle emekleriyle toprağı yoğuran, sezonları süresince alın terini eksik etmeyen, soframıza gelen her türlü nimette büyük emeği geçen ve emeklerini üretime dönüştüren tüm çiftçilerimizin on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyor. Bol kazançlı, bereketli, sağlıklı bir yıl geçirmelerini temenni ediyor. En içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz.